Evet arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır usulü fırında tavuk yapacağız.
Evet.
Aha, bir şampiyon da burada. Erkek olacakken son dakika kız olan bir kızım. <laughs>
İki tane kız var, bir tane de erkek olsun.
Evet, meraklı bir chef daha. Ne yapacağız biz bugün?
Dana eti.
Sümükleri de akıyor, sümükleri akıyor.
Dana eti.
<laughs>
Dana eti yapacağız galiba. Ben
Sümükleri akıyor. O ne? Mama yapacağız bugün. Aferin. Bir daha yap bakayım. Hadi yap bakayım. Aferin sana. Oti. Mama. Mama. <laughs> Ha, bir de bu. Cadı. Cadı da geldi.
<laughs> geldim.
İki şampiyon. Sayde.
Hı?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de buradayım.
<laughs> Evet, şimdi bunları buraya dağıtmadan attık oraya. Bunu da attık, bunu da attık. Evet, oraya attılar. Şimdi dur bakayım kızım, sen bunu yapayım. Tamam.
Baba.
<laughs> Hayır hayır, o değil.
Lan baba poposu çıktı. Baba poposuna bak. Bir de poposunu elle. Poposu popo.
Evet, tavuk kesiyoruz.
Baba. Baba tavuğun niye ellerinden kesiyor? Baba onun tavuğun ellerinden kesiyor. Baba tavuğun ellerinden kesiyor. Baba bir de kan çıktı kan.
<laughs>
Baba bir de kan çıktı. Ha, baba bunun yavrusu var da. Baba.
Dur baba, bunu kessin, mama yapacak size.
Tavuğun poposunu gördüm.
Ne oldu?
Uy. Nasıl? Baba başlattın mı video?
Hı hı.
Arkadaşlar. Bugün dana eti yapıyorum.
Tavuk eti.
Baba başlattın mı video? Evet arkadaşlar. İşte. Etimizi kesiyoruz. Koyuyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Küçük usta burada. Ve büyük usta da burada. Evet, tavuğun poposunu kesti. Orada babası. Uy. Ama uy.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz etimizi. Bakın burada işte. Şuraya abone olun, tıklayın.
Sen gidiyorsun.
Abone şuraya.
Hadi bay bay. Sen yanına git, telefon oyna.
Şuraya abone olun. Abone, abone. Abone olun şuraya. Şimdi kesiyoruz. Bay bay. Uy. İşiyordum. Merhaba.
Kesiyoruz işte bakın. Küçük kardeş buraya geldi maalesef. Onun için video çekemedik ama çekebiliriz. Küçük kardeş benim kardeşim. Babam da orada eti yeniyor. Orada konuşmuyor vallahi et. He he baba arıyor.
Oo, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Oha yaktı.
Evet arkadaşlar, şimdi size soğan nasıl daha kolay pratik şekilde soyulur. Şu gördüğünüz soğanı, arpacık soğan tam şuradan şöyle ortadan ikiye böldüğünüzde temiz ortaya çıkacak şu şekil yani. Dışını alın, kabuklarını atın, poposunu da kesin. Yanına malzeme ayırın. Şimdi size öyle bir sos veriyorum ki arkadaşlar, lokantacıların sır gibi sakladığı. Aslında bu sosun özünün Elazığ'a dayandığı. Ben de bunu canım kardeşim kankam Erdi Aslan'dan aldım. Tarifi sadece bana verdi. O meşhur tarifini yapıyorum şu anda. Sos tarifini, evet. BİM'den aldığımız Yurdum marka domates salçası. Bir kaşık. Arkadaşlar 3 diş sarımsak. Sarımsak önemli. Erdi Aslan'a selam olsun. O olmasa dünya bu sostan mahrum kalırdı arkadaşlar. Bu sosun ilk keşfedildiği yer Elazığ. Evet, doğradığımız incecik sarımsakları da sos salçamızın içine, kabın içine buluşturuyoruz. Onlar orada birazcık bir aşk yaşasınlar. Onlar yardımcı maddelerini, yardımcı kankalarını da koyacağız. Evet. Bir adet bahçeden çaldığımız biberiye. Erdi, biliyorum tarifi sen verdin. Kimseyle paylaşmayacağım diye söz verdim ama kanka bizle ölüme gitmesin. Herkes faydalansın bu sostan. Evet arkadaşlar, kimyon. Bir tatlı, 1,5 tatlı kaşığı kimyon. Herkesten sır gibi sakladığımız sosu herkese veriyoruz. Acı severiz ama herkes acı sevmediği için şöyle 1,5 tatlı kaşığı. Neydi o arkadaşın ismi? Pul biber. Evet, Antep'ten getirdiğimiz Mesut Göçmen'e teşekkür ediyorum. Antep'ten getirdiği toz biber. Artık toz biber kiremit tozuna da benziyor. Ne oldu belirsiz. Biraz da ondan koyuyoruz. Kırmızı toz biber. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bunu söylemeyeceğim. Bu özel bir baharat. Tavuklarda bulunduğu baharatı da koyduk içine arkadaşlar. Evet. Sıvı yağımız nerede? Evet, bakıyoruz sıvı yağımıza. Aha. Sıvı yağ.
Erdi Aslan'ın meşhur sosu. Evet, içine çok az bir sirke arkadaşlar. Of anam be. Evet arkadaşlar ve tuz. Biraz tuz buna. Tuza orantılı atın. Baharatlarda tuz var, salçada var, fazla olmasın. Biraz da tavuğu atıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere sosumuz hazır. Meşhur tavuk sosumuz. Fırın için tavuk sosumuz. Aha, ne unuttuk içine? Yoğurt. Ama fırına gireceği için yoğurt koymayabilirsiniz. Süt de koyabilirsiniz ama Erdi Aslan tarifi bu. Meşhur Elazığ salçalı sos. Kebapçıların sosu. Salça. Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Kalçayla Erdi beni bul Erdi.
Yemekte yaparım. Salçayla göbek atarım. Kalçayla yemekte yaparım. Salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat.
Ne koymayı unuttuk içine? Kekik. Kekik olmazsa olmaz. Erdi Aslan. Kekiği unuttuk Erdi. Erdi beni bul Erdi. İftara hazırlanması lazım Erdi. Anam içeriden bağırıp duruyor yemek yetişmeyecek diye. Önemli değil arkadaşlar. Şu sosun güzelliğini görüyor musunuz? Erdi. Al Erdi. Erdi. Nasıl olmuş mu şefim? Bunu biz yiyeceğimiz için arkadaşlar sıkıntı yok. Bütün malzemeler homojenize olana kadar mıncıklıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Bir yandan masaj. Bir yandan tavuğu böyle. Bu şekil gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tavuk her yerde bulunabilir ama bu Elazığ'ın meşhur sosu hiçbir yerde bulunmaz. Elazığ'ın meşhur sosuyla Diyarbakır'ın fırında tavuğu buluşunca inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar. Sosun mimarı, mucidi Erdi Aslan. Onun Instagram'ı buraya bırakacağım. Takip edin arkadaşlar. Birbirinden lezzetli yemekler, birbirinden lezzetli sunumlarla karşınızda olacak. Erdi Aslan. Mükemmel. Mükemmel sayın seyirciler. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Erdi. Erdi. Ezan okununca eve gel. Bize gel Erdi. Evi biliyorsun ha. Arabayla 10 dakika. Haydi bakayım. Canımsın. Alıyoruz. Evet. Fırın, evet, tavuğumuzu aldık arkadaşlar. Oh my goodness. Şurayı şöyle bu şekil yayıyoruz. Patates koymuyorum. Neden? Çünkü zaten patates salatası için patates haşlamışım. Orada kendi kendine tıkırdıyor yavaştan. Şuna bakar mısınız ya? Şu lezzet şöleni ya. Şöyle üstüne biraz da biber. Onları da böyle karıştıralım. Dibindeki sos soyalım. Sos önemli. Sos önemli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere enfes yürüyor. Uf anam be. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşı sevgilisiyle buluşturuyoruz. Sen fırının içine gir. Haydi bakalım. Oh my goodness. Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Terasımız burası. Annemin soğanları. Böyle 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 böyle. Kızımın salıncağı. Fırınımız. Yemekte görüşürüz.